Merhaba arkadaşlar, Bahçemden Doğal mutfağıma hoş geldiniz. Her sene olduğu gibi bu sene de gelincik reçelimi yapacağım ve gelincik reçelini nasıl yapıyorum, gelincik nasıl toplanır, şimdi bunu sizinle paylaşacağım. Öncelikle gelincik reçeli çok kolay bir reçel aslında, fakat gelinciği ayıklaması bir o kadar can sıkıcı olabiliyor. Bunun için arkadaşlar ayıklamasını nasıl en aza düşürebiliriz? Önce onu sizlere bir anlatmak istiyorum. Öncelikle dalından toplayacak olduğumuz gelinciği toplama metotlarından bahsetmek istiyorum. Ben nasıl topluyorum onu şimdi sizinle paylaşacağım. Bu şekilde topladığımız gelinciği daha sonra ayıklaması çok uzun sürüyor, çok can sıkıcı olabiliyor. Onun için muhakkak birilerinden yardım alınması gerekebiliyor. Fakat ben burada kendimce yeni bir metot oluşturdum ve gelinciğimi bu şekilde dalından topluyorum. Makas veya tamamen çıplak elle bu şekilde keserek gelinciğimi topluyorum veya bu şekilde kopararak arkadaşlar. Bu şekilde toplandığında gelinciğin içinde bulunan bu siyah kısım gelinciğin dalında kalıyor ve aynı zamanda içerisinde bulunan tohumları da gelinciğin yerinde kalıyor. Bunları daha sonra ayıklamamıza gerek kalmıyor. Bu şekilde toplanırsa evdeki işimiz neredeyse yarı yarıya iniyor. Tabii ki bu herkesin tercihi, nasıl toplarsınız her şekilde de olur. Yani ister kopararak veya benim gibi makasla veya elle toplanılabilir. Daha sonra arkadaşlar gelinciklerimizi ayıklamaya sıra geliyor. Gelinciklerim bunlar arkadaşlar, dalından gösterdiğim şekilde topladığım için üzerlerinde fazla siyah kısım kalmadı. Bazı yerlerinde ufak tefek var. Şimdi de onları ayıklayacağım. Bu sürede herhalde bir 10-15 dakikamı alacaktır. Şimdi arkadaşlar bu kısmı da nasıl temizliyoruz? Bunun için çiçeklerimi toplarken içine birkaç tane kopararak attım. Onlar da bunlar arkadaşlar. Bu şekilde tutarak siyah kısmını çıkartıyoruz. Bu siyahlıkları almamızdaki neden? Bu siyahlıklar gelincik reçelimizi biraz acımtırak yapabilir. Aynı zamanda reçelimizin rengini koyulaştırabilir. Kopararak toplamış olduğumuz gelinciklerde tohumlar aynı zamanda çiçeğin içinde kalıyor. Ayrıyeten bu da yine ayıklama esnasında bize bayağı bir sıkıntı yaratabiliyor. Gelinciği toplarken üzerindeki bu siyah kısımdan dolayı ellerimiz bu şekilde siyahlanabiliyor. İstenilirse toplarken eldiven de kullanılabilir. Ben kullanmadan topladım. Arkadaşlar gelinciklerimi ayıklayayım. Daha sonra tekrar birlikte olalım.
Siyah ve beyaz kısımlarını temizledim arkadaşlar. Hakikaten dokunması o kadar güzel ve aynı zamanda reçeli de çok güzel oluyor. İddia edebilirim. Şimdi arkadaşlar gelincikleri birkaç kez sudan geçireceğim. Sudan geçirmeden önce şerbetimi ocağa alacağım. Burada kaç gram gelincik çiçeğim olduğunu bilmiyorum. Önce bu gelincik çiçeklerimin gramajını bir alalım. 105 gram kadar arkadaşlar. Bunu 100 grama ayarlayacağım ben. Net 100 gram gelincik çiçeğimiz olsun arkadaşlar. Ben burada 100 gramdan tarif vereceğim size. Önce tenceremizi alalım ve tenceremize kaç bardak şeker ekleyeceğiz. Şimdi onu görelim. 100 gram gelincik çiçeği için 3 bardak toz şeker kullanıyorum. Burada ben 100 gramlık veriyorum arkadaşlar. 100 gram için 5 su bardağı su ekleyeceğim. 5 bardak suyumu ekledim. Şimdi ocağımın altını açacağım ve şerbetimin kaynamasını bekleyeceğim. Bizim şerbetimiz kaynarken bu arada gelinciklerimizi yıkayalım. Leğenimi değiştiriyorum. Çünkü leğen bana biraz küçük geldi arkadaşlar. Onun için bol su altında yıkamasını yapacağım. Onun için leğenimi değiştirdim. Şöyle. Bu arada çok yapışkanlar. Suyu gördükleri zaman yapışıyorlar arkadaşlar. Ayrıyetten 1 litre kadar kaynar suya ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu arada bir kettle'a veya çaydanlığa su koyup kaynatalım. 6 kere sudan geçirdim. Üzerlerinde olan tozun akıp gittiğinden ve aralarında olabilecek tohumların temizlendiğinden emin oldum. Şöyle biraz açalım. Şöyle açalım biraz. Evet arkadaşlar, kaynar suyumuzu hazır ettik. Şimdi kaynar suyumuzu gelinciklerimizin üzerine yavaş yavaş dökelim. Şöyle karıştıralım. Burada amacımız gelinciklerin siyah suyunun akıp gitmesi. Bu arada şerbetimiz kaynıyor. Kaynamaya başladıktan sonra 20 dakika kısık ateşte şerbetimizi kaynatalım arkadaşlar. Yani şerbetimiz baklava şerbeti kıvamında olması gerekiyor. Kaşıkla biraz yardım edelim. Bazen aralarına kaynar su ulaşmıyor. Onun için kaşıkla açalım. Ve iyicene her tarafına kaynar suyun geldiğinden emin olalım.
Bu arada arkadaşlar gelincik şerbeti de çok güzel oluyor. Sayfamda gelincik şerbeti bulunmakta. İsterseniz oradan gelincik şerbeti nasıl yapılıyor oradan bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu bence kafi. Evet, hemen hemen 1 litre kaynar su üzerlerine döktüm. Ezelim. Siyah suyu çıksın. Bunları biraz ufaltmak gerekiyor arkadaşlar. İsterseniz elinizle, isterseniz benim gibi bir makas yardımıyla şöyle küçük küçük kesmeye çalışalım. Şu anda çok sıcak tabii. Şöyle yapalım. Yani küçültelim. Hiç denemediyseniz muhakkak bir kere denemenizi tavsiye edebileceğim bir reçel arkadaşlar. Kamerayı açmayı unutmuşum. Gelinciklerimi tencereme aldım. Sonrasında baktım ki çekim yapmıyormuşum. Kusura bakmayın artık. Baklava şerbeti kıvamına gelinceye kadar şerbetimi 20 dakika kaynattım. Daha sonra gelinciklerimi şerbetimin içine ekledim. Yani çekemedim, kusura bakmayın. Ve ekledikten sonra arkadaşlar devamlı karıştırmamız gerekiyor. Aksi takdirde gelinciklerimiz birbirine yapışır. Onun için pişirme süresince karıştırmaya devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar kavanozlarımızı hazır edelim. Eğer uzun süreli muhafaza etmek istiyorsak sıfır kapak kullanmak gerekiyor. Fakat hemen yiyeceksek sıfır kapağa gerek yok arkadaşlar. Eğer sıfır kapak kullanacaksak önceden kapaklarımızı kaynatalım, hazır edelim. Evet arkadaşlar, 15 dakika oldu. Şimdi öncesine yine de bir kıvamına bakmak istiyorum. Şöyle bir çay tabağı, daha önce dondurucuya koyduğum bir çay tabağı. Şöyle dökelim ve akışkanlığı devam ediyorsa reçelimiz henüz hazır değil demektir. Şu anda çok akışkan. Onun için 3-4 dakikada kaynatacağım. Bir kez daha bakalım arkadaşlar. Şöyle. Evet. Akışkanlık bayağı azaldı. Demektir ki reçelimiz hazır sayılır. Şimdi içine limon ekleyeceğim. Yani toplam 17 dakika kaynattım arkadaşlar. Şimdi üzerine yarım yemek kaşığı limon ekliyorum arkadaşlar. İsteyen burada limon tuzu da kullanabilir. Ben bütün reçellerimde limon suyu kullanmaktan yanayım. Tabii arzuya göre limon tuzu da kullanılabilir.
Bu şekilde 2 dakikada kaynattıktan sonra reçelimi ocaktan alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reçelim şu anda hazır. Şimdi ocaktan alacağım ve direkt kavanozlara yerleştireceğim. Bakalım biz ne kadar reçel çıkardık buradan. Evet, bir kavanozumuz anca çıktı arkadaşlar. Bunu da artık servis tabağıma koyalım. Evet arkadaşlar, reçelimiz bu. Şimdi ben bu reçeli uzun vadede tüketmeyi düşünmüyorum. Sıfır kapak kullanmıyorum arkadaşlar. Şöyle kapattım. Bu da inşallah sabah kahvaltımızda yiyeceğiz bunu da. Evet arkadaşlar, 100 gram gelincikten 650'lik bir kavanoz, bir de burada yani 700-750 gram reçel elde ettik. Gelincik reçeli nasıl yapılıyor? Bunu bugün sizlerle paylaştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım sizler de yaparsınız ve yorumlarda buluşuruz arkadaşlar. Beni sabırla sonuna kadar seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi videolar sayfamda her daim olacaktır. Ve bunlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zilin sesini açmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Takipte kalın, sağlıkla kalın.